Gerçek tarih ile anlatılan tarih her zaman birebir örtüşmez. Japonya'nın İkinci Dünya Savaşı'ndaki teslimiyeti bunun en çarpıcı örneklerinden biridir. Bu videoda Japonya'yı gerçekten kimin yendiğini ve nasıl teslim olduğunu derinlemesine inceliyoruz.
Gerçek tarih ve anlatılan tarih çoğu zaman büyük farklılıklar gösterir dostlar. Bize anlatılan tarihte Japonya'nın Hiroşima ve Nagasaki'ye atılan iki atom bombasından sonra teslim olduğu söylenir ki bu kocaman bir yalandır. Bugün sizlere Ağustos Fırtınası Operasyonu olarak da bilinen ve İkinci Dünya Savaşı'nın sonlarında Sovyetler Birliği'nin Japonya'ya karşı düzenlediği büyük çaplı harekatı, yani Japonya'nın aslında nasıl teslim olduğu gerçeğini anlatacağım. Bu operasyon yalnızca savaşın kaderini belirlemekle kalmamış, aynı zamanda Asya Pasifik bölgesindeki güç dengelerini de kalıcı bir şekilde değiştirmiştir. İkinci Dünya Savaşı'nın sonlarına doğru Pasifik cephesinde Japonya çok ağır kayıplar vermiş olmasına rağmen teslim olmayı reddediyordu. Üstelik Japonya ağır üretim tesislerini çoktan arkası dağlarla çevrili ve saldırılması oldukça güç olan Mançurya'ya kaydırmıştı. Mançurya'da petrol başta olmak üzere Japonya'nın ihtiyacı olan her şey fazlasıyla mevcuttu ve 1 milyon askerden oluşan elit imparatorluk ordusu da Mançurya'da taze kuvvet olarak tutuluyordu. Japonya, Amerika Birleşik Devletleri'ni yenemeyeceğini anlamıştı ama ABD donanmasını sürekli yıpratarak eninde sonunda da ABD'li anneleri yıldırarak bir barış antlaşmasına gitmeyi planlıyordu. Ki eğer Sovyetler Birliği Mançurya operasyonunu yapmasaydı bunda da başarılı olacaktı. Sovyetler Birliği Nazi Almanyası'nı yendikten sonraki, aslında bu da başka bir video konusu, ABD Nazilerin yenilmesini de yalan tarihle kendi üzerine aldı. Neyse, devam edelim. Sovyetler Birliği Yalta Konferansı'nda verdiği söz doğrultusunda Almanya'nın teslimiyetinin ardından Japonya'ya savaş ilan etti. 9 Ağustos 1945'te başlatılan Ağustos Fırtınası operasyonu bu taahhüdün bir sonucuydu ve Japon Kwantung ordusuna karşı düzenlenen eşgüdümlü bir taarruz olarak tarihe geçti. Operasyonun temel hedefi Japonya'nın Mançurya bölgesindeki hakimiyetine son vermek ve Kwantung ordusunu etkisiz hale getirmekti. Bu ordu Japonya'nın en büyük ve en iyi donanımlı kara kuvveti olmasına rağmen savaşın sonlarına doğru hem personel hem de lojistik açıdan ciddi zayıflıklar da göstermekteydi. Sovyetler Birliği bu operasyon için yaklaşık 1,5 milyon asker, 26 bin top ve havan, 5 bin tank ve 3800 uçağını seferber etti. Bu büyüklükte bir kuvvetle gerçekleştirilen operasyon savaş tarihinde eşine az rastlanır bir kara harekatı olarak da kayda geçti.
Sovyet taarruzu stratejik olarak 3 ana cephede başlatıldı. Trans-Baykal Cephesi, Uzak Doğu Cephesi ve Amur Nehri Cephesi. Bu taarruz Japon savunmasını şaşırtan hız ve etkinlikle ilerledi. Özellikle Trans-Baykal cephesindeki Sovyet kuvvetleri Moğolistan'ın işbirliğiyle çöl ve dağlık alanları da aşarak beklenmedik bir şekilde Japon savunma hatlarını mahvetti. Aynı anda diğer cephelerden de başlatılan saldırılar Japon ordusunu neredeyse tamamen kuşattı ve hareketsiz hale getirdi. Operasyonun dikkat çeken unsurlarından birisi de Sovyet lojistiğinin ve organizasyonunun büyük başarısıydı. Kısa bir süre içerisinde böylesine geniş bir coğrafyada koordineli bir harekat gerçekleştirilmesi Sovyet askeri planlamasının dahiliğini göstermektedir. Ayrıca Moğol Halk Cumhuriyeti'nin desteği operasyonun hızını ve başarısını arttıran önemli bir diğer faktör de olmuştur. Mançurya'nın yanı sıra Sovyetler Birliği, Sahalin Adası, Kuril Adaları ve Kore Yarımadası'nın kuzey bölgelerine de operasyonlar düzenledi. Bu Japonya'nın hem stratejik kaynaklarının hem de iletişim hatlarının tamamen kesilmesine yönelik bir hamleydi. Sovyet birlikleri Amur Nehri ve Ussuri Nehri boyunca yapılan çapraz geçiş operasyonlarıyla Japon savunmasını tamamen felç etti. Bu mekanize birliklerin ve hava destekli taarruzların eş zamanlı olarak kullanılmasının başarıya nasıl katkı sağladığını gösteren başka bir örnektir. Sovyetlerin stratejik manevraları ve üstünlüğü Japon Kwantuk ordusunun bir hafta içerisinde neredeyse tamamen çökmesine sebep oldu. Kwantuk ordusu 19 Ağustos'ta Sovyetler Birliği'ne teslim oldu. Bu teslimiyet Japonya'nın son direniş umutlarını ortadan kaldırdı ve imparatorluk liderliğinin teslimiyet kararını da hızlandırdı. Ağustos Fırtınası operasyonunun Japonya'nın teslimiyeti üzerindeki etkisi çok büyüktü. Hiroşima ve Nagasaki'ye atılan atom bombaları da Japonya'nın üzerinde büyük bir psikolojik baskı yaratmıştı. Tamam, o atılan atom bombaları Japonya'yı yıpratmıştı ama videonun girişinde de söylediğim gibi Hirohito Mançurya'da petrol, askeri fabrikalar, tarım ve 1 milyonluk Kwantuk elit ordusuna sahipti. Japon askerleri de Shinto dini mensubu oldukları için imparator adına ölüme giderken gözlerini bile kırpmıyorlardı. Ancak Sovyetler Birliği'nin bu beklenmedik ve ezici kara harekatı Japon liderliğini tamamen çıkmaza sokmuştu. Özellikle Sovyetlerin savaşa katılımı Japonya'nın Sovyetler üzerinden bir barış antlaşması umudunu da yok etmişti. Bu nedenle Ağustos Fırtınası operasyonu Japonya'nın teslimiyet kararını hızlandıran temel faktörlerden birisi olarak kabul edilir. Bu operasyonun sonuçları yalnızca İkinci Dünya Savaşı'nı sona erdirmekle kalmadı, aynı zamanda Asya'nın siyasi haritasını da kalıcı bir şekilde değiştirdi.
Sovyetler Birliği Kore'nin kuzeyini ve Kuril Adalarını kontrol altına alarak bölgedeki nüfuzunu arttırdı. Ayrıca Çin'deki komünist güçlerin Japon işgalinden kurtulması Çin İç Savaşı'nın gidişatını da etkileyerek Mao Zedong liderliğindeki komünistlerin zaferine zemin hazırladı. Ağustos Fırtınası operasyonu Sovyet askeri stratejilerinin gücünü ve etkisini gözler önüne seren bir harekattır. Özellikle savaş sonrası dönemde Sovyetler Birliği'nin uluslararası alanda artan etkisi bu operasyonun başarılarıyla da doğrudan ilişkilidir. Operasyon sırasında kullanılan mekanize birliklerin hareket kabiliyeti, lojistik üstünlük ve eşgüdümlü hava-kara operasyonları modern savaş anlayışının önemli bileşenlerinden biri haline gelmiştir. Sonuç olarak Ağustos Fırtınası operasyonu İkinci Dünya Savaşı'nın en büyük ve en etkili kara harekatlarından biri olarak tarihe geçmiştir. Ama filmlerde bize anlatılan büyük operasyonlar hep batı merkezlidir. Videoyu toparlamak gerekirse Hiroşima ve Nagasaki'ye atılan atom bombaları insanlarına kulları olarak bakan İmparator Hirohito için bu savaşta çok önemli bir detay değildi. Mançurya'da halen ihtiyacı olan tüm fabrikalara, petrole ve tarım alanına ve daha önemlisi 1 milyonluk elit imparatorluk ordusuna sahip olan Japonya bize aktarılan tarihte olduğu gibi atom bombalarının atılmasıyla teslim olmamış, Mançurya operasyonunda Sovyetler Birliği'ne yenildikten sonra teslim olmayı kabul etmek zorunda kalmıştır. Bu harekat aynı zamanda savaş sonrası dünya düzeninin şekillenmesinde de önemli bir rol oynamıştır. Sovyetler Birliği'nin bu operasyonu askeri planlama, lojistik ve strateji açısından tarihsel bir başarıdır ve Asya bölgesindeki bütün güç dengelerini kalıcı olarak değiştirmiştir. Videoyu beğenmeyi ve abone olarak bizlere destek vermeyi lütfen unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.